Bugün doğum günüme özel bana benzeyen futbolcularla rebuild yapacağız. Yanlış duymadınız. Evet, bugün benim doğum günüm. Kutlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Kutlayan kutlamayana, bilmiyor da olabilirdiniz sonuçta. Bana benzeyen futbolcuları tabii ki sizin attığınız tweetlerden ve Instagram'dan yazdığınız mesajlardan seçeceğiz. Aslında kadroyu siz kurdunuz yani. Instagram'ı, Twitter'ımı takip etmeyen kardeşler böyle etkinliklere katılamıyor. Bu yüzden dostlar Instagram hesabımı, Twitter hesabımı, işte TikTok'u, her tarafı takip edin ki böyle etkinliklerde yer alabilin. Bu nasıl bir cümle oldu ya? Kardeşimiz Mudat Çelik demiş ya. Mudat oyunda yok ama ya. Nasıl yapacağız? Ekleyemeyeceğiz. Zakaryan, Arsen Zakaryan bir ara Galatasaray'a gelmesi gündemdeydi. Bence hiç benzemiyor. Tamam mı? Ama ekleyeceğim. Zaten İrfan Can Kahvecisin demiş. Evet, İrfan Can abiyle beni benzeten çok var. Ya zaman zaman hani saçıma göre, sakalıma göre bence de benziyor ama genel anlamda benzediğini e, yine düşünmüyorum. Yine de İrfan Can Kahveci'yi ekliyoruz. Abi yapmayın ya. Reis dalga geçmiş. Bu ne şimdi? Nasıl benziyoruz biz ya? Eklemeyeceğim. Sadece cinsiyetimiz benziyor bu abiyle. Hadjam. Asla benzemiyor mesela Hadjam'a. Enner Valencia, teşekkür ederim yorumun için. Bernardo Silva'yı benzeten çok var dostlar. Ee, bu yüzden Bernardo'yu direkt ekliyoruz. Bernardo Silva. Kardeşimiz iki topçuyu benzetmiş. Sabitzer ve Ricardo Rodriguez. Uzun saçlı halime herhalde benzetmiş. O yüzden ee, tabii ki ekliyoruz yine. Sabitzer, Ricardo Rodriguez. İki sene önce çektiğimiz videoda İbrahimovic çok benzetilmişti ama artık hiç benzemediğini düşündüğüm için ve oyunda da olmadığı için zaten eklemeyeceğiz. Talhinho'ya da teşekkür ederim. Bernardo Silva yine yazılmış. Batistuta benzetilmiş. Bence hiç benzemiyor. Isco. Abi yani ben kimseyi şu ana kadar kendime benzetemedim ya. Harbi bence <laughs> bunlardan hiçbiri bana benzemiyor. Evet, görüyorsunuz benzetmeleri. Mkhitaryan benzetilmiş. Yine benzemediğini düşünüyorum. Vay, kaleci sıkıntısı çekme demiş. Mamardaşvili'yi eklemiş. Mamardaş'ı alalım. Çıtırdan İrfan Can Kahveci yazılmış. Ee, İbrahimovic eklermiş. Zelaryan. Abi sıfır benzerlik ya. Sırf soy ismimizde yan var. İkimiz de Ermeniyiz diye benzetilmiş şu anda yani. Bir kere bu adam Ermenistanlı. Ben Ermenistanlı değilim. Neyse. Yani Zelaryan'ı almayacağım. Bu videoyu iki yıl önce çekseydin abo yazmış. Çağlar'ı eklemiş. Çağlar'ı ekleyelim. Bence benzemiyor ama ekleyeceğim. Sonuçta sizin seçtiğiniz oyunculardan bu kadroyu kuruyoruz. Ruben Dias. Yani ekliyorum. Kadromuz iyi oluyor ha, bakma. Oo, Yusuf Yazıcı'ya şu poz benzemiyor mu harbi? Messi ile benzetilmişiz yani sıfır alaka olduğu için. Bu kadar sıfır alaka olan benzetilmeleri almıyorum. Modric. Burnumuz benziyor. Modric'le ekleyelim. Modric daha çok Tolunay Ören'e benziyor abi. De Bruyne aynı açıdan bir poz. Çağatay'ım hiçbir yazdığım benzememiş be oğlum. Yani hiçbiri benzemiyor. Hafif andırıyor, sana benzeyen topçu yok fazla. Doğru söylemişsin Batuhan. Torres de benzemiyor. Bu arada videoyu bölüyorum dostlar. Ardeninho'da yani yeni kanalımızda çok güzel bir video yayınladık. Futbol date'ine çıktım. Ee, videoyu gidip izlemeyi, destek vermek istiyorsanız destek vermeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. İ butonuna da ekleyeceğiz. Değil mi Ardam? Ekleyeceğiz i butonuna. Bundan sonra o videoyu da izlemeyi unutmayın.
Florenzi mi bu? Florenzi'yi ekleyelim. Florenzi'yi benzetiyorlardı. <laughs> Vlahovic benzetilmiş. Vlahovic yani dediğim gibi cinsiyetimiz benziyor. <laughs> Cinsiyetimiz erkek işte. E saçtan falan benzettiğini düşünüyorum Şaban'ın. O yüzden ekledim. Başka da yok. Saldırgan içerik diyor. Ne saldırgan içerik? Aha, saldırgan içerik değilmiş. Bence kayıp abin Arden abi. Fabregas ha? Aslında bir şey söyleyeyim mi? Harbi dişlerimiz falan benzemiş burada. Günay'ı benzetmişsiniz. Günay. Ee, Günay'ı ekleyelim. Abdülkadir Ömür. Benziyor bence de. Ya bu arada siz de bana benzettiğiniz futbolcuları yoruma yazın. Hani belki kadroya eklemediğimiz gözümüzden kaçan topçular olur, yorumlara yazın. Oblak. Dişlerimiz benziyor kardeşim. <laughs> Kenan Yıldız. Kaşımı çizdirdiğimde Kenan Yıldız'a benzetenler oluyordu ama alakamız yok. Herif çok yakışıklı. Ben o kadar yakışıklı değilim. Ama Kenan Yıldız çok söylendiği için ekleyeceğim. Benzemediğini söyleyerek ekliyorum. Bernardo Silva'ya aynısı demiş. Eyvallah. Abi kimse Eden Hazard'ı yazmamış. Eskiden Eden Hazard'a benzetiliyordum. Ya bence fena değil. Benziyoruz ya. Şimdi bir de Instagram'a girelim ya. Instagram'dan da çünkü yazan kardeşler vardı. Abi biri Nicolas Jackson'a benzetti beni ya. Storiesini attım zaten. Evet, bana benzettiğiniz topçuları yazın demiştim. Şu anda aa Orpheus demiş ki bir tık Bruno Fernandes'lik var. Eyvallah. Biri demiş ki ben bulamadım. ChatGPT'ye yazdım, o da bulamadı. Samet Samet Kocabaş falan demiş. Evet. Gazzaniga diyen var. Recep Niyaz Hurşit Meriç ya Kaan yürü git. Kaan da Samet'in arkadaşı, tanıyorsunuzdur. Ya da tanımıyorsunuzdur artık. Marco Reus abi çünkü ünlü olsam bile bizi bırakmadın. Adam ya. Rabiot. Aa, Rabiot'a geçen sene benzetiliyordum. Doğru. Rabiot ya geçen sene dedim saçım uzunken iki yıl önce. Vedat Muriç, Beckham yazan var. Hakan Çalhanoğlu yazan var. Abi bana benzeyen futbolcu yok galiba. Çünkü bütün yazılanlar alakası. Haaland falan yazan var ya. Rafa Silva yazan var. Rafa'yı da ekleyelim. Adam iyi ki doğdun demiş. Helal olsun be Deniz. Adamsın. Dybala yazan var. Dybala'yla alakamız var mı? Ekledim abi. Dybala'yı da ekledim. Zaten kaç topçu oldu? yirmi üç futbolcu oldu. Tamamdır. Kadromuzu beraber dizelim. Gelin dostlar. Şimdi nasıl bir takımımız oluşmuş bilmiyorum. Musiala sana benzemiyor. Ne alaka aldın diye kızabilirsiniz. Abicim bana çokça D M geldi. Dün Instagram'da doğum günümü paylaştığım zaman herkes bana Musiala'yla aynı gün ve aynı yılda doğduğumu söyledi. Bu yüzden Musiala'yı yirmi altı Şubat iki bin üç doğumlu olduğu için takıma aldım. Böyle bir şey yaptım. Çünkü Fabregas'ı da ekleyemedik. Fabregas takımın hocası oldu. Tamam mı? Fabregas olarak takımın başına geçtik. Onu oyuncu olarak ekleyemedik. Yerine Musiala'yı koyduk abi. Şimdi Çağlar Söyüncü, Ruben Dias. Ruben Dias hiç benzemiyor ama yapacak bir şey yok. Sol bekte Hadjam. Başka stoperimiz varsa üçlü stoper oynayalım aslında. Hep hücum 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 olduk ya. Santrfor bak mesela Dybala Mibala da var bu arada orta sahada. Ha, biraz sıkıntıdayız. Biraz bir sıkıntıdayız. Bu kadroyu nasıl oynatırız diye düşünüyorum şu anda. Üçlü defans yapıp Sabitzer'i stoper oynatamıyoruz. İkili defans olmamız lazım. Bekle. Mecbur üçlü oynayacağız. Şöyle bir formasyonda oynayacağız abi.
Musiala falan herkes oynayacak. Herkes rahatına bakacak. Bernardo'yu Sabitzer yerine koysak. Bruno'yu sağa atsak. Ya da bak sol kanat oynayabiliyormuş. S L O yapsak onu. Musiala, Isco. Isco da sol orta saha oynuyor mesela. İkisinden birini oynatırız. Sağ tarafta İrfan Can Kahveci'yi koysak. Tamam mı? Gerçi Dybala'mız da var. Dybala'yı koyalım. Dybala oyna bir şekilde be oğlum. Hep böyle yapabiliriz. Tamam. Florenzi'yi de stoper oynatacağız mecburen. Ya da şeyi oynatacağız. yetmiş yedi overall Sabitzer oynayacak stoperde. Böyle ilginç bir kadromuz oldu. Bir de Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyoruz ya. Premier Lig'de ve Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Ne yapacağımızı göreceğiz. Tek sezonluk hakkımız var. Şimdi ben burada tabii ki kadronun başarılı olması için elimden gelen her şeyi yapacağım. Bruno Fernandes'e sağ orta saha vereceğim. yüz otuz dokuz hafta diyor. Yapma oğlum ya. Merkez orta saha oluyormuş. Abicim ne yapacağız? Bernardo'ya kanat verebiliyor muyuz? Birini kanada atmamız lazım. Bernardo'ya da veremiyoruz. Isco bari sen ol oğlum. Sen de olmuyorsun ya, Allah kahretsin. Tamam olmayın ya. Kanat manat olmayın kardeşim. Dybala sen oluyor musun? Sen de olmuyorsun. S L K falan oluyorsun da sağ orta saha olmuyorsun. Tamam o zaman sen de çalışma kardeşim. Bruno bana benziyorsun eyvallah da ne yapıyorsun yani? Neyse artık orada bir şeyler olacak yani. Hatcam matcam oynasın istemiyorum abi ya. Dengeli taktikle oynayacağız. En son Juventus videosunda kontratak oynadığımızda başımıza kötü şeyler geldi. <laughs> Bu yüzden dengeli taktikle oynayacağız dostlar. Şöyle antrenörlerimizi atıyorum. Burası çok önemli. Doğum günüm için artık dostlar yani abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Söylememe gerek var mı? Zaten abone olan kardeşlere de buradan kalp yolluyorum. Ya özellikle defansta yoğunlaştırdım antrenörleri. Çünkü defansif anlamda sıkıntılıyız. Ee, oraya artı vermesi lazım. Şimdi roller: Vlahovic, öncü forvetsin, Dybala, klasik on numara. Sen zaten açık oyun kurucu falan ol Bruno. Isco açık oyun kurucu ol. Modric iki yönlü diyor. Tamam abi bu kadrodan daha da fazlası olmayacak gibi ya. Çok kötü bir kadro oldu. Kimse bana benzemiyor, ağlayacağım. Bak Sabitzer orta saha olduğu için topla oynayan defans dedim ona. Aslında bu taktik en çok kontratağa uygun ama biz dengeli oynatacağız abi. Hayırlısı bakalım. Premier Lig'de kaçıncı olacağız, ne yapacağız hiç bilmiyorum. Bak Fabregas hocamız. Hocamız Fabregas. Şöyle bir Ocak sonuna doğru gidelim. Şampiyonlar Ligi, lig. Ne olacak meraktan öleceğiz abi şu anda. Meraktan öleceğiz. Tekrardan hatırlatmamı yapıyorum. Ardeninho kanalında yeni video yayınlandı, haberiniz olsun. Ve şimdi haydi bakalım oğlum. Geliyor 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 geliyor. iki bir kazanarak başladık lige. Fabregas da bana benzemiyor. Oğlum bana kim benziyor lan? Eşsiz miyim yoksa? <laughs> Böyle şey oluyor değil mi? Ee, sen söyle havalanıyor. Yok eskiden bana daha çok topçu benziyordu bu arada. Saçım kısayken daha az benzetiyorsunuz. Hasan Ali Kaldırım'ı benzetenler vardı eskiden. iki bir. Maalesef iki yenilgi aldık. <laughs> Bu niye böyle oldu anlamadım. Birazcık üzücü. Evet bakıyoruz. dört bir kazandık. Güzel, Vlahovic helal olsun. Adam deriz. Aa, Young Boys'dan oyuncu aldık. Sol bekini aldık Young Boys'un. Kazanıyoruz üç puan. Şampiyonlar Ligi'nde üç puanı alırım kaçarım abi. Alırım kaçarım. üç sıfır eyvallah güzel. Ne olduk? üç bir eyvallah. O da iyi. Hadi oğlum. iki sıfır kazandık. Fena değiliz şu an, iyiyiz ya. Tamam hani Premier Lig'de iki tane mağlubiyet aldık üst üste ama onun dışında Bayern'i yenersek müthiş olur. Yenemedik. Hazard mı? Oğlum Hazard bizdeydi. Hazard bizdeydi lan. Hazard niye oraya gitti? Ağlayacağım şimdi. Hazard bizdeydi abi. iki sıfır. Eyvallah. Zaten Hazard'ı yazmamıştınız. Hazard'ı kendim eklemiştim. Bu yüzden gitsin abi. Gitsin. Biz Dybala'yla devam. Dybala'yla devam abi.
Yani Hazard bana hançer sapladı şu an. üç yıl önceki mi iki yıl önceki mi ne video işte FIFA yirmi ikide Hazard bizim takımdaydı. Ee, burada şu anda bize bir hançer saplandı. Ee, yapacak bir şey yok. Zaten şu an benzemiyorum Hazard'a. Eskiden de bence benzemiyordum. Ben çok acıktım ya bu videoyu çekerken bu arada. Ramazan ayı da yaklaşıyor ha. Bir yandan böyle bir sohbet. Benim sohbetlerin geçiş hızı peki? Kulüp Brugge'le iki sıfır, tamam güzel. Musiala. Musiala ile aynı günde doğduğumuz için videonun orasını atlayanlar varsa aynı gün aynı yılda olduğumuz için ekledik. Ee, üç bir Liverpool'a yenildik. Şu anda Kasım ayındayız. iki iki tamam. üç iki güzel. iki bir Chelsea'ye yenildik. Abicim bu işler beni üzüyor ama ya. Bak harbi üzüyor beni. üç iki kazandık. Musiala helal olsun. Kanatta kim oynuyor acaba onu da bilmiyoruz. Yalnız fena değiliz. Şampiyonlar Ligi'nde ilerleyebiliriz. Aa, Kenan Yıldız maçın oyuncusu oldu. Kenan Yıldız oynuyor demek ki kanatta falan. iki bir yenildik. Şampiyonlar Ligi'nde acaba kaçıncıyız? altı puanımız vardır diye düşünüyorum. üç sıfır Nottingham Forest'ı yendik. Tamam güzel. Güzel abi. Manchester City çok fena bir yenilgi geliyor bize ya. Şu anda var ya öyle bir yenileceğiz ki. Dillere destan bir yenilgi derken dillere destan bir galibiyet aldık. Olay budur. Olay budur işte bu. Olay budur, iç iç kudur kardeşim. Aynen öyle. Özlü söze bak. <laughs> Geldik geldik geldik. Brighton'ı da yeniyoruz. Sağda iki sıfırı gördüm. Bernardo Silva helal olsun. Bernardo Silva böyle ben e, sakalları saldığımda benziyorum. Sakal ve saçı biraz saldığımda bence benziyorum. Onur Tuğrul abi de beni Bernardo Silva'ya benzetmişti. Zamanında bu İlhan Mansız'la video çekmiştik. Kanalı yakından takip edenler hatırlar. Onun da bir iki yılı bir yılı falan var yani. O videoda beni <laughs> benzetmişti Bernardo'ya. Bu arada Şampiyonlar Ligi'nde şöyle bir zorluğumuz var. İkon takımını kariyer moduna eklediğimiz için bütün ikon futbolcuları, hero futbolcuları, rakiplerde bu futbolcular yer alacak. İşte mesela Bayern Münih'te Eden Hazard'ı gördünüz. Başka takımlarda da başka ikonları görebilirsiniz. Mesela Manchester City'de kesin e, şey vardır. Pele vardır abi. Hep Pele'yi alıyorlar. E, sürekli bir Pele alma durumu söz konusu Manchester City'de bu yamayı eklediğimiz zaman. iki bir yenildik. Oyarzabal görüyorsunuz West Ham'dan bize golünü attı abi. Celtic'le oynuyoruz. bir sıfır. Bence çıktık Şampiyonlar Ligi'nde. Net bir şekilde çıktık. İnanıyorum çıktığımıza. Hemen şöyle bir bakalım. Ligde beşinciyiz. Gayet iyi. Kötü bir skor değil. Champions League'e baktığımız zaman üçüncüyüz. on sekiz puan var ya, çok iyiyiz bence. Olmamız gerekenden çok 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 iyiyiz. Şöyle bir bakıyorum. Musiala, Dybala, herkes iyi gözüküyor. Bu takımdan alabileceğimiz maksimum verimi alıyoruz abi. Çünkü stoperde eksikliğimiz var. Sabitzer yetmiş sekizlik bir stoper olmuş. Eksi altı idi, eksi beş olmuş. Eyvallah. Devam abi. Ya şu takıma iki tane iyi stoper eklenseymiş bu takım daha da uçarmış biliyor musun? Mart'ın başına gideceğiz çünkü Şampiyonlar Ligi son on altı orada oynanıyor. Abi Leipzig gayet iyi rakip bu arada ya. Bana uyar yani. Leipzig'e karşı bakalım ne yapacağız. Kadroma güveniyorum. Bir yandan da güvenmiyorum abi. Hani her şeyi yapabilecek bir takım bu, anladın mı? Ee, bu yüzden hemen hızlı simüle edeceğiz şimdi şöyle.
iki iki. Eyvallah. Tamam abi, iki iki olur ama yani kötü oldu biraz da. <laughs> Bir yandan kötü oldu. Hadi oğlum ya, son on altıda veda etmeyelim. Geçiyoruz turu güzel. Dybala, Vlahovic helal olsun. Helal olsun abicim. Bir sonraki rakibimizi bekliyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde bana benzeyen futbolcularla çeyrek finale kadar gelmiş olduk. Ve şimdi şöyle biraz ilerleyelim. Çeyrek finaldeki rakibimizi görelim. Finale kadar ilerleyebilir miyiz? Bunun hayali var şu anda bende. Bakalım finale kadar gidebilecek miyiz? Dortmund gayet iyi rakip. Dortmund'la oynarız. Hadi bakalım oğlum. Yani ben Dortmund'u kolay bir şekilde eleyeceğimizi düşünüyorum. Bence yarı finaldeyiz. Oyun çökecek sandım lan bir an. Dortmund'un eski oyuncusu Sabitzer de bizde sıfır sıfır. Eyvallah. Sorun yok. Ligde de beşinci miyiz abi? Fena değiliz ha ligde de, yani bu takımların yanında beşinci olmak. Stoperimiz eksikken üçlü stoper falan, yani zor bir iş başarıyor takımımız ha. iki bir yenildik, bravo. Yani takımı övdüğüm anda anca böyle güzel bir şey olabilirdi. Tebrik ediyorum. Helal olsun beyler yenilginiz için. Hadi bakalım oğlum, hızlı simüle ettik. iki bir elendik. Bravo beyler. Guirassy ve kim atmış? Robinson. Tamam abi, sezon sonuna gideceğiz. Maalesef çeyrek finalde Şampiyonlar Ligi'ne veda ettik. Çünkü takımımız homojen bir yapıda değildi. Yani hani mevkilerde boşluklar vardı. Çok fazla ofansif orta saha bolcusu bulunuyordu takımımızda. Onun dışında stoper eksikliğimiz falan vardı. Santrfor'da sadece Vlahovic oynuyordu. Kaldıramadık tempoyu. Sezon sonunda bir görüşelim. Bakalım ligde kaçıncı olacağız. Doğum günüme özel video yapayım dedim. Şampiyonlar Ligi'ni kazanamadım.
Ama bizim de hayallerimiz var. Yani biz de bir yerlere doğru gitmek istiyoruz.
Yapacak bir şey yok. Ligde de altıncıyız. En azından İngiltere'deki hani o şey mevzusu var ya, en iyi altı. En iyi altıya girmiş olduk. altmış beş puan. Salak olmasaydık, bazı maçları kaybetmeseydik beşinci olurduk ama yapacak bir şey yok. Emirates F A Kupası. F A Kupası'nı kazanıyoruz. Kupasız bitirmiyoruz videoyu ha. Başarısızlıkta bile kupamız var. Baksana, elendiğimiz takım finale kadar gitti Dortmund. Ulan biz de giderdik, finalde de Inter'e elerdik ya. Arsenal'e elemişler. Ya abicim biz de giderdik ya. Vallahi o kadar da zor değildi yani. Gerçekten olabilecek bir şeydi, olmadı. Puşkaş'ı görüyorsunuz. <laughs> Gol kralı ligde. Asist kralında Puşkaş. Allah kahretsin. Bu ne oğlum? Aa, Mamardashvili kaleci kralı. Helal olsun. O stoperlerle bir de. Şampiyonlar Ligi'nde var mıyız? Gol krallığında ikinciyiz. Dybala ikinci olmuş. Biri de Rudi Völler. Efsanelerin arasında ikinci olmuş Dybala. Martinelli de aynı sayıda gol atmış. Helal olsun. Şöyle bir bakalım. Biz bir de çeyrekte elendik yani. Gitseydik Dybala belki gol kralı olurdu. Musiala yirmi beşe dört. Bruno Fernandes yirmi ikiye altı. Dybala on dokuza on beş. Vlahovic on bire üç. Bernardo Silva sekiz gol yedi asist ve geri kalan futbolcularımızı görüyorsunuz. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir dostlar. Böyle farklı bir şey yapmak istedim. Video önerilerinizi kesinlikle yorumlara bekliyorum. Biliyorsunuz ki yorumlarınızı okuyorum ve istediğiniz videoları çekmeye çalışıyorum. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.